Merhabalar hepinize, hoş geldiniz. Uygun fiyatlı yüksek performanslı cilt bakım ürünleri serimizde bu ayın konu luv it markası olacak. Bugün luv it markasının ürünlerini incelediğimiz gibi vücudumda, saçımda ve yüzümde bu ürünleri nasıl kullandığımı, sizin rutinlerinize nasıl dahil edebileceğinize, hangi ürün kim için uygun bunları anlattığım bir video ile birlikteyiz. Videomun detaylarına geçmeden önce eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup kanal bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim deyip en çok kullandığım luv it ürünüyle videoma başlıyorum. Arındırıcı ve gözenek sıkılaştırıcı toniği. Neden bu kadar çok satın aldığıma birazdan geleceğiz ama önce bu tonik ne yapıyor onu anlatalım. Bu içerisinde yüzde beş E H A, yüzde bir oranında B H A içeren kimyasal eksfolyasyon işlemi yapan bir tonik aslında. Aynı zamanda E H A, B H A'nin yanı sıra elma suyu ve e, ak söğüt ağacı kabuğunun ekstraktını içeren bir ürün. Özellikle ak söğüt ağacı antiseptik özellikleriyle biliniyor. Özellikle cildinizde iltihaplı akneleriniz varsa onları baskılamanıza size çok yardımcı olacak olan ürünlerden bir tanesi. Elma suyu da yine cildinizi hem e, nazikçe eksfoliye ettiği gibi aynı zamanda cildinizin nemlenmesini, daha canlı ve parlak gözükmesine size yardımcı olan bir tonik. Bunu e, içerisindeki yüzde beşe yüzde birlik E H A B H A oranını ben çok seviyorum. Eğer asitlere yeni başlayacaksınız, cildimi yormadan e, eksfoliye edecek bir ürün arıyorum diyorsanız buna bakabilirsiniz. Bunu cildinizde haftada üç kere rahatlıkla akşam cilt bakımı rutininde kullanabilirsiniz. Ama benim bu üründen bu kadar fazla bitirmemin sebebi ben bu ürünü saçlarımda kullanıyorum. Eğer saçlarınızda e, kabuklanma problemi yaşıyorsanız, kepek sorununuz varsa, saçlarım çok çabuk yağlanıyor, ne yaparsam yapayım yeterince temizlenmiyor diyorsanız bu ürüne hayatınızda ihtiyacınız var. İlk olarak ben glikolik asit kullanarak başladım. Daha sonra buna geçtim. Hem E H A hem B H A içerdiği için hem e, saç derinizdeki gözeneklerinizi temizlerken birikmiş olan ölü deri tabakasını saçınızdan uzaklaştırma, arındırmanıza yardımcı oluyor. on beşte bir ya da haftada bir kere e, duşa girmeden saç derimi güzelce uyguluyorum. Masaj yapıyorum. En az on dakika, maksimum yarım saat olmak üzere saçlarımda beklettiğimde çok ciddi şekilde saçlarımdaki farkı görebiliyorum. Aynı zamanda sprey bir şişeye koyup vücudunuzdaki sivilceleriniz ve kararmalarınız için de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Ardından tonik ailesine en son katılan, benim de luv it ürünleri içerisinde en az denemiş olduğum ama beni çok mutlu eden Centella toniğinden söz edeceğiz. Uygun fiyatlı markalarda genellikle tonik baktığımızda E H A, B H A ailesine ait kimyasal peeling özelliği olan tonikleri görüyoruz. Love It'in Centella toniği tamamen cildinizi yatıştıracak, cilt bariyerinizi onarmanıza size yardımcı olacak, cildinizi nemlendirecek, yedi tonik yöntemi için de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir Tonik. Özellikle sabah cilt bakım rutinimde ben daha nem veren tonikleri tercih ettim. Biliyorsunuz bu içerisinde yüzde kırk centella, yüzde üç pantenol ve yüzde iki buçuk oranında yeşil çay ekstraktı içeren bir tonik. Centella sayesinde cildinizi yatıştırıp cildinizdeki kızarıklığı baskılamanızda size yardımcı olduğu gibi içindeki pantenol sayesinde cilt bariyerinizi onarmanızda, cilt bariyerinizi güçlendirmenizde size yardımcı olacak. Yeşil çay zaten yeryüzünün en güzel antioksidanlarından bir tanesi. Yeşil çay suyu sayesinde de cildinizin daha pürüzsüzleşmesinde, cildinizin kendini onarmasında size çok yardımcı olacak olan bir ürün. Aynı zamanda benim çok sevdiğim Kore yatıştırıcı toniklere de yapı olarak ve içerik olarak çok benzediği için buna bakmanızı tavsiye ediyorum. Sıra geldi serumlara. Serumlara da en çok kullandığım Luv it ürünüyle başlıyoruz. Bu da Love It'in C vitamini serumu. Sodyum askorbil fosfat formunda C vitamini içeren cildinizin daha aydınlık, daha canlı gözükmesinde size yardımcı olurken antioksidan özellikleri sayesinde güneş kreminizin etkinliğini arttıracak olan. Eğer C vitaminlerine yeni başlıyorsanız ya da cildiniz L-askorbik asiti kaldırmıyorsa bu ürün sizin için çok güzel olacak olan bir ürün. Bundan bir iki damla ürünü sabah cilt bakımı rutininizde temizlenmiş cildinizin üzerine uyguladığınızda ve düzenli kullanımı sonrasında leke görünümünüzde de azalma fark edeceksiniz. Sıra geldi. Özellikle sivilce probleminiz varsa, geniş gözeneklerden şikayetçiyseniz, cildinizin daha aydınlık ve canlı olmasını istiyorsanız çok sevineceğinizi düşündüğüm gözenek sıkılaştırıcı serumumuz var. Bu içerisinde yüzde on oranında niasinamid, yüzde bir oranında çinko, yüzde bir oranında da witch hazel yani cadı fındığı kabuğu ekstraktı içeriyor. Bu cildinizdeki hem sebum oluşumunu dengelemenize, gözeneklerinizin daha sıkılaşmasına yani izin verdiği ölçüde küçülmesinde size yardımcı olacak olan bir içeri, içerindeki çinko ve witch hazel sayesinde eğer aktif sivilceleriniz varsa niasinamidle birlikte bunu baskılamanızda daha pürüzsüz ve eşit tonlu bir cilde sahip olmanızda size yardımcı olacak olan ürünlerden biri. Ardından sıra geldi Luv it ailesinin yeni üyelerinden olan yatıştırıcı Centella serumuna. Bu içerisinde yüzde on iki oranında Centella özleri içerdiği gibi yüzde iki oranında niasinamid ve yüzde bir bir buçuk oranında da yeşil çay ekstraktları içeriyor. Yani aslında toniğimizin serum formu diyebiliriz. Centella serumları özellikle benim egzamamın sapıttığı durumlarda en çok elimin gittiği serumlardan bir tanesi. Centella yapısı gereği cildinizi sakinleştirmekte, cildinizi yatıştırmakta, cildinizdeki kızarıklığı nötrlemekte, yani kızarıklığın giderilmesine yardımcı olmakta çok başarılı olan içeriklerden. Sivilce problemi yaşadığımda da Centella yine rutinimde çok fazla kullandığım bir üründü. O sivilcelerin kızarıklığını yatıştırmak açısından. Özellikle bu tarz Centella serumlarını ben niasinamid serumlarıyla birlikte karıştırarak ve kombinleyerek kullanmayı çok seviyorum. Özellikle sivilce problemi için Centella kullanıyorsanız Daha hızlı bir şekilde sonuç alabilmenizi sağlıyor. Bunu nasıl yapıyorsun derseniz ilk önce niasinamid serumumu alıyorum. Temizlenmiş cildime güzel bir şekilde uyguluyorum. Arkasından emilmesi için birazcık zaman veriyorum. bir iki dakika gibi. Emildikten sonra üzerine Centella serumumla devam ediyorum. Ve sıra geldi hyaluronik asit serumundan söz etmeye. yüzde iki oranında hyaluronik asit, yüzde beş oranında pantenol içeren cildinizi nemlendirip cildinizin nem dengesini korumanızda size yardımcı olduğu gibi cildinizin daha dolgun gözükmesinde de yine yardımcı olacak olan içeriklerden bir tanesi. Hyaluronik asit serumlarınızı her zaman için nemli cildinize, ıslak cildinize uygularsanız daha yüksek performans alacağınızı unutmayın. Ve sıra geldi peeling solution'dan söz etmeye. Bu içerisinde yüzde on beş oranında E H A, yüzde iki oranında B H A içeren, aynı zamanda da yüzde iki pantenol içeren bir peeling solution. Bu peeling solution'ların yaptığı şey ne derseniz aslında derinlemesine bir şekilde cildinizi eksfoliye edip gözeneklerinizi temizlemek. Özellikle siyah nokta probleminiz varsa, cildinizde doku sorununuz varsa, lekelerden şikayetçiyseniz peeling solution'lar size çok yardımcı olacak. Ben bu tarz ürünleri genellikle haftada bir kere ya da on beşte bir yapmayı tercih ediyorum cildimin ihtiyacına göre. Ama dediğim gibi çok siyah nokta probleminiz varsa, cildinizdeki doku sorununuz çok fazlaysa haftada bir kere yapmanızda fayda var. Bu ürünü cildinize uyguladıktan sonra on dakika kadar bekletebilirsiniz. Ben genellikle on on beş dakikayı geçirmemeye çalışıyorum, cildimi fazla yormamak adına. Ve özellikle bu tarz peeling solution'ları yaptıktan sonra her zaman cildi sakinleştirecek, yatıştıracak ürünlerle devam etmekte her zaman için fayda var. Yani mesela bu peeling solution'ı cildinize uyguladınız, on on beş dakika beklettiniz, duru suyla duruladıktan sonra Centella serumuyla ya da birazdan anlatacağım Centella kremiyle rahatlıkla devam edebilirsiniz. Ben de bu tarz ürünler kullandığımda bu şekilde devam ediyorum. Düzenli kullandığınız takdirde gözenek görünümünüzün azaldığını, lekelerinizin geçmesine, renginin açılmasına size yardımcı olduğunu ve daha pürüzsüz bir cilde sahip olmanıza yardımcı olacağını gözlemleyebilirsiniz. Ve bunu sanırım paketlemesi değişmiş. Artık daha tüp şişede olacak olan bir ürün. Bu da luv it markasının Anti-Blemish Centella özlü nemlendiricisi. Bu nemlendirici hem içerisinde yüzde beş oranında niasinamid hem de yüzde iki oranında Centella içeriyor. Aynı zamanda hyaluronik asit ve pantenol da var. Bütün bu Bunlar birleştiğinde özellikle akne probleminiz varsa, leke sorununuz varsa, gözenek görünümünüzden şikayetçiyseniz bu nemlendiriciyi sevebilirsiniz. Cildinize hızlı şekilde emilen, cildinizi yağlı bir hissiyat bırakmayan bir krem. Ve videomuzun sonuna geldik. Ürünlerle ilgili her an aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda sizleri her zaman olduğu gibi bekliyor olacağım. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri açıklamalar bölümünde linkleriyle birlikte bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tarihçeyi şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.